Mutfakta mucizeler yaratmak için sadece üç ana malzemeye ihtiyacınız olduğunu söylesem, işte o mucize tarif burada. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlerle mutfak yolculuğumuzda lezzetle sağlığı bir araya getiren, pratik mi pratik, ağızda dağılan bir kurabiye hazırlıyoruz. Malzemelerimiz o kadar az ki inanamayacaksınız. Sadece bir paket kakaolu puding, bir su bardağı sıvı yağ ve yaklaşık üç su bardağı un. Evet, yanlış duymadınız, bu kadar basit. Biz kakaolu puding kullandık ama damak zevkinize göre farklı puding çeşitlerini de tercih edebilirsiniz. Puding, kurabiyelerimize o eşsiz lezzeti ve aynı zamanda ağızda dağılan o harika kıvamı veren gizli kahramanımız. İlk olarak pudingi yoğurma kabımıza alıyor, üzerine sıvı yağımızı ekliyoruz. Bu ikiliyi güzelce yedirene kadar karıştırıyoruz. Göreceksiniz, bu ilk adım bile ne kadar pratik olduğunu gösteriyor. Ardından unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye başlıyoruz. Unu birden değil, yavaş yavaş eklemek çok önemli çünkü her un farklı nem oranına sahip olabilir. Amacımız ele yapışmayan, yumuşacık bir hamur elde etmek. Bu esneklik, kurabiyelerinizin dokusunu doğrudan etkileyecek ve fırından çıktığında o mükemmel yumuşaklığı size sunacak. Hamurumuz hazır olduğunda ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. İşte şimdi işin görsel şölen ve lezzet katmanı başlıyor. Yuvarladığımız hamurları önce çırpılmış yumurta akına, ardından bolca beyaz susama buluyoruz. Susamlar sadece çıtır bir dış katman ve harika bir aroma katmakla kalmıyor, aynı zamanda pişerken verdiği o hafif tahinli notayla kurabiyelerinizi bir üst seviyeye taşıyor. Susamları iyice sabitlemek için avucunuzda tekrar yuvarlayabilirsiniz. Tüm kurabiyelerimizi tepsiye dizdikten sonra küçük bir mutfak hilesi uygulayacağız. Bir spatulanın sapı gibi yuvarlak bir cisimle her kurabiyenin ortasına nazikçe bir çukur açıyoruz. Bu çukurlar, pişince şekillerini koruyacak ve soğuduktan sonra içerisine erimiş çikolata veya en sevdiğiniz marmelatla doldurmamız için harika bir yuva olacak. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Ancak unutmayın, her fırının karakteri farklıdır. Kurabiyelerinizin altı hafifçe kızarıp kenarları renk almaya başladığında fırından alabilirsiniz. Ve çok önemli bir not. Kurabiyelerinizin tamamen soğumasını bekleyin. Sıcakken çikolata eklerseniz istediğiniz kıvamı yakalayamazsınız. Tamamen soğuyan kurabiyelerimizin ortasını benmari usulü erittiğimiz bitter çikolata ile dolduruyor. Üzerine de kıyılmış fındık serpiştirerek lezzet şölenini tamamlıyoruz. İster çikolata, ister marmelat, isterseniz farklı renklerde süslemelerle tamamen kendi zevkinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Unutmayın, damak tadı tamamen size özeldir. Şimdi gelelim önemli bir konuya. Beslenme danışmanı şapkanızla bu lezzetli kurabiyeleri tüketirken dikkat etmeniz gereken bazı noktalar var.
Puding ve çikolata içeriği nedeniyle bu kurabiyelerimiz doğal olarak şeker ve yağ açısından zengindir. Diyabet hastalarının ve insülin direnci olanların porsiyon kontrolüne özellikle dikkat etmesi, hatta mümkünse bir uzmana danışarak tüketmesi önemlidir. Aynı zamanda gluten hassasiyeti, yumurta, susam veya fındık alerjisi olan izleyicilerimizin de bu malzemelere karşı dikkatli olması ve alternatiflerini değerlendirmesi gerekmektedir. Hamileler, emziren anneler ve çocuklar için de her tatlıda olduğu gibi dengeli ve ölçülü tüketim anahtar kelimemizdir. Unutmayalım ki lezzeti yakalarken sağlığımızı da her zaman ön planda tutmalıyız. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfakta yeni keşifler yapmak için her zaman bir bahaneniz olsun. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere, afiyetle kalın.